Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yüz temel eser içerisinde olan Kelile ve Dimne adlı bu kitabı tanıtacağım. Ee, gerçekten güzel bir kitaptı arkadaşlar. Kapı Yayınlarından çıkma ve içinde bir sürü illüstrasyon olan ve dünyadaki ilk fabl örneği olarak kabul edilen bu kitabı okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Peki diyecek olursanız konusu neydi Seda, nelerden bahsediyor diyecek olursanız arkadaşlar. Kitap bir kere ilk yazıldığında Sanskritçe olarak yazılmış. Daha sonra Hintçe'ye çevrilmiş, Hintçe'den e, Farsça'ya çevrilmiş, Farsça'dan diğer dillere çevrilmiş bir kitaptır. Dünyanın ilk fabl örneğidir. Fabl e, ne demek diyenler olursa arkadaşlar, fabl bitkilerin veya hayvanların veya cansız nesnelerin kendi aralarında konuşarak karşıdaki kişiye ders vermesi niteliğinde olan kitaplardır. Ee, yazarının Beydeba olduğu söyleniyor. Beydeba aslında arkadaşlar bir ünvan gibi bir şey. Asıl yazarı bilinmiyor. Ee, yani ben ilk başta bil, e, baktığımda burada sanki Beydeba yazmış gibi. Hayır. Yani sadece bu bir şey gibi. Hani ünvan gibi. Mesela biz nasıl fıkralarda Temel şöyle yaptı, Temel böyle yaptı deriz. Ama aslında e, o sadece oradaki bir ünvandır. Aynen onun gibi düşünebilirsiniz Beydeba'yı. E, burada arkadaşlar iki tilkinin birbirleriyle arasındaki olan konuşmalarını okuyoruz. Yani çok fazla detay veremiyorum. Çünkü arkadaşlar hep kıssadan hisseden oluşan hikayeler olduğu için hani zaten spoiler veremem. Direkt e, kitabın kendisini anlatmış olurum. E, dediğim gibi gerçekten güzel bir kitap. Okumanızı şiddetle tavsiye ediyorum. E, okumazsanız pişman olursunuz. E, söyleyeceklerim bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.